Kıymetli katılımcılar, değerli misafirler, ülkemizin uzay ve uydu sanayi yolculuğunda uluslararası başarılara imza attığı bu günlerde uydu ve savunma sektörümüzün dev kuruluşlarını bir araya getiren TürkSat Yakın Yörünge ve Küp Uydu Çalıştayı vesilesiyle sizlerle bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Sözlerime başlamadan şunu da müsaadenizle e, dile getirmek istiyorum. Malum dün gece e, Filistin'de bir hastanenin bombalanmış olmasından dolayı duyduğumuz üzüntüyü ifade ediyoruz. Oradaki e, masum insanların bu şekilde katledilmesini gerçekten hiçbir vicdan kabul etmiyor. İnşallah e, bir an önce Sayın Cumhurbaşkanımızın da e, devreye çok yoğun bir şekilde girdiği e, çalışmalarla inşallah bir an önce oradaki e, mevcut durum biter e, diye ümit ediyoruz. Tabi bu çalıştaylar, toplantılar gerçekten kıymetli, değerli. Her türlü organizasyonu yaparsınız ama yeterince katılım sağlayamazsanız çok da bir anlamı olmaz. Salon dolu. Ben onun için arkadaşları tebrik ediyorum. Güzel bir organizasyon oldu. Aramızda bakan yardımcılarımız var. Ulaştırma Altyapı Bakan Yardımcımız, yine Sanayi Teknoloji ve Sağlık Bakan Yardımcılarımız var. Sektörün bir kamuda ve özel sektörde olan temsilcileri var. Ben onlara tekrar katılımları için teşekkür ediyorum. Murat Yavuz Bey'in verdiği bilgileri ilgiyle dinledim. Onun için ayrıca teşekkür ediyorum. Biz de hazırladığımız notlardan sizlere bir şeyler aktarmaya çalışayım müsaadenizle. Bilindiği üzere bakanlığımız Türkiye'nin kendi uydularını üretebilmesi için ülkemizin ilk uzay sistemleri entegrasyonu ve test merkezi kısa adıyla U S E T'in kurulmasıyla öncülük etmişti. Daha sonra da TürkSat, TÜBİTAK, TUSAŞ, Aselsan, C T E C firmalarının bir araya, firmalarını bir araya getirerek ülkemizin ilk yerli ve milli haberleşme uydusu TürkSat altı A'nın bu tesiste üretimine başlattık, üretimini başlattık. Şimdi de bu çalıştay ile TürkSat altı A'da olduğu gibi yakın yörünge ve küp uydularda sektörün liderliğini bir araya getirmiş bulunuyoruz. Böylece yakın yörünge uydularının üretilmesi ve uzaya gönderilmesi noktasında işbirliğinin ilk ve en önemli adımlarını atmış oluyoruz.
Çalıştayımızın şimdiden tüm paydaşlar ve sektörümüz adına hayırlı olmasını temenni ediyorum. Kıymetli misafirler, aslında ülkemizin haberleşme teknolojileri alanındaki faaliyetleri ecdadımızın girişimleriyle başlıyor. Bildiğiniz üzere telgraf, dünyada elektrik enerjisinin kullanıldığı mühendislik temelli ilk ürün olarak interaktif iletişimin atası sayılır. Ve bu cihazın mucidi Samuel Morse, cihazını geliştirmek için ilk olarak Osmanlı İmparatorluğu'ndan destek ister. Dönemin padişahı Sultan Abdülmecid'in olumlu yanıtıyla İstanbul Bebek'te ilk test çalışmaları yapılır ama tam anlamıyla istedikleri başarıyı yakalayamazlar. Ardından Morse bin sekiz yüz kırk üçte aradığı mali desteği tekrardan A B D içinden bularak hem cihazı hem de Morse alfabesini geliştirir. bin sekiz yüz kırk dörtte dünyanın ilk telgraf hattını Washington ile Baltimore arasında kurar. Morse, cihazın dünya çapında yaygınlaşması için İstanbul'un kapısını bir kez daha çalar. bin sekiz yüz kırk yedide Beylerbeyi Sarayı'ndan padişaha başarılı bir başarılı bir sunum yapar. Çok etkilenen Sultan Mecid, Abdülmecid, Morse'a birlikte çalışmayı teklif eder ve hemen İstanbul-Edirne arasına telgraf hattının çekilmesini ister. Ayrıca Morse teşekkür için bir saray, saray beratı ile birlikte elmastan yapılmış bir de madalya gönderir ve Morse'a bu ilk madalya benim patentimdir der. Yani aslında dünyada interaktif ve kitle iletişim araçlarının ne kadar önemli olduğunu kavrayan ve gelişimini destekleyen ilk ve önemli ülkelerden biri Osmanlı Devleti olmuştur. on yedi Mayıs bin sekiz yüz altmış beşte kurulan Uluslararası Te- Telekomünikasyon Birliği'nin yirmi kurucu ülkesi arasında Osmanlı Devleti'nin bulunması da ecdadımızın ileri görüşlülüğünün kanıtı, kanıtıdır. Üstelik bugün ülkemiz uyduların kullanıldığı ve özellikle İslam coğrafya, coğrafyalarını kapsayan ön plana çıkan otuz bir ve kırk iki doğu derecelerinin tahsisi, tahsisi de o zamanki öngörülere dayanmaktadır. Daha o zamanlardan itibaren başlayan çalışmalarımız bin dokuz yüz altmış sekiz yılında P T T Genel Müdürlüğü bünyesinde Peyk Tele-, Telekomünikasyon Grup Baş Mühendisliği'nin kurulmasıyla ete kemiğe bürünmüştür.
Kıymetli katılımcılar, ülkemizin gerçek manada uzay serüveni ise bin dokuz yüz doksan dört yılında TürkSat bir B uydumuz ile başlıyor. iki bin yirmi bir yılında Türkiye Uzay, Uzay Ajansı'nın kuruluşu ve iki bin yirmi iki yılında da Cumhurbaşkanlığımız tarafından ilan edilen Milli Uzay Programı ile çok daha büyük ve farklı bir boyut kazanıyor. Hiç şüphesiz kendi uydularımızı geliştirmekten, ay yüzeyine araç göndermeye, uluslararası uzay programlarına bilim insanı yetiştirmeden uzay sanayine kadar her alanda ülkemizi hak ettiği seviyeye getirecek adımlar atıyoruz. Bu çerçevede uydu teknolojileri en hızlı ilerleme gösterdiğimiz alanların başında geliyor. Ülkemizi uydu alanında üstün yeteneklerle yeteneklere kavuşturmak, gelecekte bu alanda politika belirleyici ülkeler arasına dahil etmek üzere güçlü bir irade gösteriyoruz. Bugün kendi uydularını geliştiren, üretebilen ve test edebilen bir ülke olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Çünkü çok iyi biliyoruz ki dünyada söz sahibi olmak için uzayda iş sahibi olmak zorundayız. Kıymetli arkadaşlar, iki bin yirmi bir yılında TürkSat beş A ve TürkSat beş B uydularını aynı yıl içinde uzaya göndererek Türkiye'nin uydu haberleşme yeteneğini, yeteneğini önemli ölçüde artırdık. TürkSat beş A yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi bir'de otuz bir derece doğu yörüngesinde göreve başlamıştır. TürkSat beş B de on beş Haziran iki bin yirmi iki tarihinden itibaren Türkiye'nin geniş bant internet ihtiyacını karşılamada önemli bir rol üstlenmektedir. Ve şimdi ilk milli haberleşme uydumuz altı A ile uzay ve uydu teknoloji, teknolojileri alanında teknik bir devrim daha gerçekleştiriyoruz. TürkSat altı A pek çok zorlu testi başarıyla tamamladı ve yaptığımız değerlendirmeler sonucunda iki bin yirmi dört yılı Mart ayında yer teslimi gerçekleştirilecektir. Bu aşamadan sonra da SpaceX firması ile yapılan anlaşma doğrultusunda Haziran ayı içerisinde yörüngesine fırlatılmasını hedefliyoruz.
Kıymetli katılımcılar, Türkiye'nin uydu çalışmaları sadece TürkSat uyduları ile de sınırlı değil elbette. iki bin on iki ve iki bin on altı yıllarında fırlatılan Göktürk gözlem uyduları, üniversitelerimiz ve savunma sanayinde paydaşlarımız tarafından geliştirilen küp uydularımız ve son yıllarda başlatılan yakın yörünge takım uydu projeleri Türkiye'nin bu alanda ne kadar iddialı olduğunu göstermektedir. TürkSat gibi köklü bir kuruluşa ve onun bünyesinde görev yapan kabiliyetli mühendislere ve kadrolara sahip olmamız da bu konuda en büyük avantajımızdır. Özellikle gençlerimizin uydu teknolojilerine gösterdiği ilgi de umut vericidir. Teknofest'in ilk düzenlendiği iki bin on sekizden bugüne kadar kat ettiği mesafenin uydu ve uzay çalışmalarında Türkiye'nin nereye varabileceğini göstermektedir. Teknofest kuşağı gençlerimiz kendi imzalarını taşıyan projeler, projelerle gökleri fethetmeye başlamıştır. Özellikle A B D'de NASA'nın sponsor olduğu CanSat adıyla organize edilen yarışma konseptinin iki bin on beş yılında TürkSat tarafından yurt içinde düzenlenmeye başlaması da bu alanda ülkemiz adına ufuklar açmıştır. TürkSat Model Uydu Yarışması'nın süreçleri uydu uzay projesini küçük ölçüde yansıtacak şekilde tasarımdan üretime ve görev sonrası gözleme, gözden geçirilmesine kadar bir uydu uzay projesinin tüm, tüm yönlerini içermektedir. Özellikle bugünün ve geleceğin El Ferganilerini, Birunilerini, Ali Kuşçularını, El Cezirelerini adeta keşfediyoruz. Öyle ki yarışma süreçlerine dahil olan birçok yarışmacı kurduk, kurdukları firmalarla uzay ve havacılık sektöründe iradelerini beyan etmişlerdir. Örneğin yarışmaya katılan Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi takımlarından biri şirket kurarak cep uydu tasarlamış ve alçak yörüngeye bu uyduları yerleştirerek büyük bir başarıya imza atmıştır. Biz de kendilerini gerçekten tebrik ediyoruz. Bu yerli bir firmamız dünya çapında yeni bir teknoloji olan cep uydular üzerinde veri hizmeti sağlayarak Türkiye'den doğan ve global arenada rekabetçi olmayı hedefleyen uydu teknolojileri girişimlerinden biri olarak dikkat çekmektedir.
Değerli katılımcılar, bu çalıştay ile uydu teknolojileri alanında ülkemizi hedeflerine ulaştırmak adına neler yapılabileceğinin tartışıldığı, akademi, özel sektör ve kamudan tüm, tüm tarafların çok değerli görüşlerinin paylaşıldığı bir platform oluşturmuş olduk. Çalıştayın çıktılarının uydu ve uzay sektörümüzün geleceğinin şekillenmesi adına çok önem arz ettiğini düşünüyorum. Ayrıca bakanlığımıza bağlı Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Araştırmaları Merkezi Başkanlığımız da yakın yörünge ile küp uydu alanlarında bu çalıştayımızda destekleyen kuruluş olarak yer almaktadır. Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde hep birlikte çok daha güzel hizmet ve çalışmalara imza atacağız inşallah. Yenilikçiliği kendine düstur edinen ve gelişime açık olarak farklılığı yakalayan firmalarımızın aşamayacağı sınır, açamayacağı kapı olmadığı kanaatindeyim. Bu düşüncelerle bu güzide etkinliği tertip eden TürkSat'ın tüm yönetici ve çalışanlarına ve çalıştayımıza katılımlarınız için sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Çalıştayımızda alınacak kararlar ve kurulacak işbirliklerinin şimdiden başta sektör paydaşları ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Sizleri tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Sayın Bakanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sayın Bakan.